Zümer suresi Allahu alem 39. ayet olsa gerek. Allahu alem, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlıyorsam Allah bizi affetsin inşallah. Ama Zümer suresi olduğunu biliyorum. Ne diyor Allah Azze ve Celle? Onlar ki sözü, yani kimden geldiğine bakmadan dinler ve onun en güzeline uyarlar. Onlar ki sözü kimden geldiğine bakmadan dinlerler ve onun en güzeline uyarlar. Bu ilahi kelamın ilkesi gereği bir güzellik gördüklerinde yapan kim olursa olsun dua ederler. Alkışlarlar, taltif ederler. Ya siz yaptınız ama sizin dernek mübarek adam ya, bizim dernek işte. Bu tarzlar işte bu asabiyettir. Anlatabildim mi? Ya işte Müseylime böyle bir cemaatti. Böyle bir cemaat oluşturdu kendisine. Asabiyet ile gözleri kör olan o menfaat ve ailevi bağlar dışında başka şeyler görmeyen bir topluluk. Sayıları ise o gün için 50 bine kadar ulaşmıştı. Kalabalık bir topluluk. Hazreti Ebubekir hilafeti geçince, bu hilafet olunca Hazreti Ebubekir başa geçince bunlarla nasıl bir mücadele edeceğini düşünüyordu. Reccal bin Ünfe'ye gelip Hazreti Ebubekir'e dedi ki, ey Allah'ın Resulü'nün halifesi, ben Yemame'den geliyorum. Orada büyük bir topluluk Müseylime'nin etrafında toplanmışlar. Eğer beni kendine elçi olarak kabul eder ve beni elçi olarak atarsan gider onlarla konuşurum ve onları ikna etmeye çalışırım. Hazreti Ebubekir Reccal'in teklifini kabul etti. Çünkü böyle bir ihtiyaç vardı yani. Gidilmesi gerekiyordu. Ve kabul etti. Onu Müseylime'ye gönderdi. O da gitti. Yemame'ye geldi. Müseylime'nin etrafındaki kalabalığın daha da arttığını gördü. O kalabalık Recal'in dünyevi bir hesaba düşmesine sebep oldu. Kendi kendine dedi ki Müseylime yakında büyük bir devlet kuracak. Bir sürü dünyevi güç elde edecek. Ben bundan mahrum olmayayım. Onun yanında yer al ki kurulacak devletten payın olabilsin. Ve bu düşünce Reccal Onu irtidat ettirdi. Gidip Müseylime'nin yanında yer aldı. Ve onun akıl hocalarından biri oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün ne demişti? 12 kişi vardı. Azı dişi cehennemde Uhud dağından büyük olacak diye haber verdiği şahıs işte Reccal'di. Ya Reccal'in insanlar üzerindeki etkisi Müseylime'nin dikkatini çekiyor. Daha tehlikeli çünkü. Çok tesir ediyor. Çünkü o geçmişteki Müslümanlığını Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam zamanında Medine'de yaşadığı dönemi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetini ezbere biliyor. Müslümanların halifesi Hazreti Ebu Bekir'e olan elçiliğini bir fırsat olarak kullanarak bütün bunları Müseylime'nin peygamberlik iddiasını pekiştirmek, onun o hakimiyetini desteklemek uğruna sinsice kullanmaya başladı. Reccal'in bu haberleri Medine'ye ulaştı. Onu tanıyan ve hakkındaki sözü bizzat Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan duyan Zeyd bin Hattab ona karşı dişlerini sıkmaya başladı. Ne dedi biliyor musunuz? Eğer bir savaş olur da seninle karşılaşırsam Reccal, sen görürsün gününü. Eğer senin başını gövdenden ayırmazsam ben de Zeyd bin Hattab olmayayım. Müseylime, onun tehlikesi böyle bir hale gelince Hazreti Ebubekir bir ordu tertipledi. Onların üzerine gönderdi. Ordunun komutanı kimi atamak istiyordu biliyor musunuz? Zeyd bin Hattab'ı. Maksadını Zeyd'e söylüyor. O da dedi ki, ey Allah Resulü'nün halifesi, emrin başım üstüne. Ancak ben bu savaşta şehadeti umuyorum. Dedik ya, iki kardeş şehadet sevdalısıydı. Biz onların şehadetini unutmadık daha. Oysa ki hani ordu komutanı biraz daha temkinli olması gerekir. Emin ol ki ben o temkini sağlayabileceğimden emin değilim. Ne olur beni asker olarak gönder. Ben yıllardır şehadetin hasretini çekiyorum içimde. Yani istiyorum ki Allah için şehit olayım. Senden ricam. Beni asker olarak gönder, belki bu savaşta şehit olurum. Allah bana nasip eder.
Hazreti Ebu Bekir bakıyor böyle Zeyd'e, samimi, tanıyorlar birbirlerini. Samimi bir davranış, samimi bir söz. Hemen çağırıyor Halid bin Velid'i. Ordunun komutanı sensin diyor. Bu adam da ömrü hayatı boyunca hiç savaş kaybetmemiş bir adama ya Halid bin Velid komutan oluyor. Ve Yemame'ye çok büyük bir ordu. Geçenlerde Berra bin Malik'i anlatmıştık ya burada. O cengaver Abu Savaş'ta işte. Yemame Savaşı. Ya Müseylime'nin ordusu bir rivayete göre 40 bin kişiydi. 40 bin kişi. Müslümanların sayısı kaçtı biliyor musunuz? 12 bin. 12 bin. 38 bin fazlalık var. Allah Allah. 38 bin. Halid bin Velid İslam askerlerini topladı. Ve onları savaşın yapılacağı yere götürdü ve orada konuşlandırdı. Yani hazırladı, yerlerini belirledi. Ordunun sancağı kim? Zeyd bin Hattab. Ve savaş başladı. Ama çok şiddetli bir savaş. Asabiyet ve ganimet ordusu. Akide ve iman ordusu karşısında. Bölgeyi çok iyi bilmelerine ve sayılarının çok olması avantajını kullanıyorlardı. Savaşın bidayetinde İslam ordusuna ciddi bir zayiat verdiler. Çok ciddi. O anlarda İslam ordusu biraz dağıldı ve Müslümanlar çok büyük bir şaşkınlığa uğradı. İşte o zorlu anlarda Hazreti Zeyd bin Hattab çok feci şekilde üzüldü. Üzüldü ve o anda bir yandan onlar gibi olmaktan Allah'a sığınırken bir yandan da zafer için dua ediyordu. Ne diyordu? Ey Allah'ım, arkadaşlarımın geri çekilip dağılmasından dolayı senden özür diliyorum.
Müslümanların mağlup olup dağılmalarından sana sığınıyorum. Senin bu cahil düşmanlarından beri olduğumu sana ifade ediyorum. Özür diliyor Allah Azze ve Celle'den. Geri çekiliyorlar çünkü. Zeyd bin Hattab, Müslümanların bazısının kalplerine düşen o kaçma arzusunun belirtildiğini fark edince bir tepeye çıkıyor hemen. Çıkıyor bir tepeye. Bakıyor kaçıyorlar yani. Ey insanlar diyor. Dişlerinizi sıkın. Düşmanlarınızın üzerine yürüyün. İlerleyin. Allah'a yemin olsun ki Allah onları yenilgiye uğratacak. Allah'a yemin olsun. İşte ben Allah onları yenilgiye uğratıncaya kadar ya da şehit oluncaya kadar artık konuşmayacağım. Ağzımdan bir şey duymayacaksınız. Tek bir söz etmeyeceğim. Ya onların mağlup olduğunu göreceğim ya da şehit olacağım. Bu saatten sonra artık benim konuştuğumu kimse duymayacak. Ne diyor biliyor musunuz? Gün diyor söz günüdür, söz. Evet. Bu sözü söyledik ya. Hani boş konuşma böyle. Bu şimdi söz bitmiştir artık. Bugün söz günü değildir. Sadakatle düşman üzerine yürüme günüdür. Bugün şehit olma günüdür. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Dişlerini sımsıkı, dudakları kapalı bir halde dilini kıpırdatmaksızın tepeden indi. Ona göre savaşın geleceği Reccal'in akıbetiyle aynı noktada yoğunlaşıyordu. Reccal'i bulmak amacıyla savaşan kalabalığı bir ok gibi yarıyordu. Hepsini geçmeye başladı. Sonunda karşısında Reccal'i gördü. Bir sağdan bir soldan ona ulaşmaya çalışıyordu. Ve en sonunda yaklaştı. Onu yakaladı. Yalan ve alçaklığından dolayı başını uçuruverdi onun. Onun yıkılması ile Müseyleme'nin ordusu derin bir yara aldı. Hemen dağılmaya başladılar. Müslümanlar ise Allah'ın izni keremiyle toparlanmaya başladılar. Yine iyice şiddetlendi savaş. O anlarda Zeyd bin Hattab ellerini semaya kaldırıyor. Bakın bugün çok şeyler öğretti bize Zeyd bin Hattab.
Rabbi Rahim ona bir güzellik verdi ya, Deccal'i öldürdü. O bu nimet için ellerini kaldırdı, şükretti. Vaadini yerine getirmenin mutluluğunu yaşadı. Yüreğinde hissetti yani. Savaşın o safhasında Zeyd bin Hattab hayatı için bundan daha iyi bir son olacağını anladı. Bundan dolayı da Allah'tan Yemame Savaşı'nda kendisini şehadetle rızıklandırmasını istedi. Dedi ki ya Rabbi bana bari bu savaşta ver. Çok istiyorum yani. Hani bazen insan yorulur ya. Der ya, ya bana karışmayın, ben hakikaten yorgunum. Aynen öyle. Sitem değil ya Rabbi. Hani ver artık. Ben çok istiyorum yani. Rızık istiyor.